Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle birlikte video çekiyorum. Bu oyunumuzun adı R P. Bu ne lan? Deneyelim arkadaşlar. Aman aman aman. Seç. Tamam arkadaşlar. Tekrar mı düzenlemek zorundayım? Oldu. Arkadaşlar dolaplarda nelerim var göstereyim size. Arkadaşlar benim bura e, ne e, ne evim söyleyeyim mi size? Benim burası e, fileme evim. Fileme gibi eşyalarım var. Dur lan. Şu robotlardan iki, üçünü çekeyim. Bunu koyayım. Oldu. Bir şunu şöyle çekeyim. Oha, ondan iki, üç tane varmış. Bakın arkadaşlar, evim oldu. Bu dolabı var <laughs> arkadaşlar. İç niye boş? Kitap, filme kitabı var burada. Burada da World kitabı vardır kesin. Do Yo, burada her türlü kitaplar var. Ve ilk defa bu kadar büyük kitap buluyorum. Ve arkadaşlar videomuz başlasın. Dırı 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 uyanma vakti. Dırı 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 okula geç kalacağım. Dırı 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 okula geç kalacağım. Dırı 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 yemek yemen lazım. Dırı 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 yemek yemen lazım. Dırı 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 tuvalete gitmen lazım. Dırı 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 tuvalete gitmen lazım. Ha, ne biçim aram bu? Annemin kurdu. Tuvalete gireyim bari. Bakmayın arkadaşlar. Tuvaletime yapayım. Hiç mi yapmıştım arkadaşlar? Ellerimi yıkayayım. Yıkadı. Yıkadı. Tamam hadi. Şöyle. Giymeyeceğim. Bu ne lan?
Bir şey düzelttim. Hı. Var burada. Ya şurada alarm var ya. Çok kötü ses çıkarıyor. Okula geç kalacağım doğru dedi bu arada. Hemen oturayım şuraya. Hadi. Haydi. Şöyle okul kitabımı alayım. Şöyle tüm kitaplarımı alayım. Son kitaplarımı alıyorum. Da son. Kapatayım. Gideyim okula. Dur. Arkasından çantası giyinmem lazım. Oo. Tamam. Çantamı almıştım. Şimdi gideyim. Tamam. Şuradan bir kaykayımı alayım. Kaykay kaykay. Nerede kaykay? Kaykay yok. Doğru. Uzak bir yere koymuştum. Gideyim alırım. Aldım. Şimdi gidiyorum. Şunu koyayım, katlanabilirim. Dur arkadaş, alayım bari ben şunu. Bir limonata içeyim biraz. Çantamı koydum kaldı. Oturayım şöyle ben. Rahatlayacaktım ama ben burada. Bir yere nereye oturayım? Oturayım burada rahat. Şundan da alabilir miyim? Ne döndün? Çok yakın zaten. Okula çok yakındım. Gidiyorum okula. Ay iyi hoş. Önümde durma koca kafalı.
Estela'yla gelmiş. Elif T V. Elif yani. Elif de burada. Öğretmen yok. Öğretmen yok. Öğretmen yok. Neyse biraz bir... Acaba çocuklar usta mı? Bu da ne? Lavabo oğlum geç sınıfına. Hı, böyle bakıyorum. Masalmadan Arki Ko O Oturmuyorlar. Oturmuyorsun, oturmayın. Hı. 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 Acaba bugün ne oluyor? Bir şeyler oluyor. Of canım dondurma çekti ya. Bakayım şu an şurada dondurma varmış. Oo, dondurma varmış. Pembe ama bir şey olmaz. Bir top kaldı. Kimden şu böyle? Lan. Anne. Bir şirin karakteri yapmış. P K X'de de bak.
Afiyet olsun.
Babaanne biraz ses ol. Arkadaşlar bugünkü videomuzdan bu kadardı. Sizi çok seviyorum. Bye bye.
Aferin, iyi geceler.
Devam edeceğiz.